Nurcan, Muhtar Nurcan, Muhtar Nurcan. Hak adalet yerini bulsun. Adalet varsa bu ülkede yerini bulsun. Muhtar, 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 muhtar Nurcan.
Ben Nurcan Korkmaz. Yeni mahallede uzun yıllardır terzilik yapıyorum, görüyorsunuz. Çok güzel bir çevrem var burada. Mahallede bazı eksiklikler gördüğümden dolayı karar verdim muhtar adayı olmama. Bu koca mahalleyi gezdim. Herkesle tek tek görüştüm. Desteklerini aldım. Adaylığımı açıkladım. Çok iyi bir kitle aldım arkama. Ve seçim günü geldi. Pazar günü geldi. Okullara gittik. Oy pusulamızı dağıttık. Kabinlerin arkasına koyduk. Saat 8'de insanlarımız oy kullanmaya başladı. Saat 10.30-11 gibi tekrar tek bir tane kadın adayın olduğunu öğrendim. Çünkü benden başka tek kadın aday sadece bendim, başka yoktu. Nurdan Kaçmaz diye bir tane daha ismin olduğunu öğrendik. Şok olduk tabii ki. Araştırma yaptık. Böyle bir insanın olmadığını öğrendik. 4 tane erkek vardı. Tek kadın aday bendim çünkü. Seçimi kazanacağımı biliyordum. Çok güzel insanlar tanıdım. Daha sonrasında araştırma yaptık. Böyle bir kadının olmadığını öğrendik. Böyle bir kadın varsa çıkmasını istiyorum. Medeni cesaretinden dolayı onu tebrik ederim. Ama böyle bir insan da yoksa benim hakkım, bana oy verenlerin haklarının yendiğini düşünüyorum. Bu insanın araştırılmasını, bana bu oyunu kimin kurduğunu çok merak ediyorum. Haksızlık oldu ve peşini bırakmayacağım, asla bırakmayacağım. Yalnız değilim. Bütün insanlara cevap vermek zorunda kalıyorum şu anda. Ablacığım haklarımız yendi. Biz sana güvendik, oy verdik. İşte arkadaşlarım burada.
Oyumuz nerede?
Evet.
Nerede oyumuz?
Kadınların hakkı her zaman Yani sonuna kadar gideceğim. Çalmam, bütün kapıları çalmak istiyorum. Tamam mı?
Hak adalet varsa yerini bulsun.
Evet.
Oynanan oyun burada.
Evet.
Bak benzer pusula bastırarak olmayan bir
Ben Nurcan Korkmaz. Bu da Nurdan Kaçmaz. Bu kadar izin benzerliği.
olmayan birisinin
Oynanmış.
Evet.
Ve bütün okullara da bu konulmamış. 3-4 okula konmuş.
Kesinlikle.
Yani böyle bir aday varsa her yerde olması lazım.
insanların hukuka güveni sarsılmasın.
Yok.
Geri bıraktım. Aa dedim, bu bizim muhtarımız değil dedim. Bak. Tekrar geri bıraktım. Kim bilir benim gibi kaç kişi eline aldı.
Kesinlikle.
Belki yanlışlıkla koydu, belki uyandı. Yanlış yapıyorum diye farkına vardı. Bizim oyumuz satıldı. Biz hakkımızı arıyoruz. Yani burada bir adaletsizlik oldu.
Bilinçli yapılmış bir şey.
Kesinlikle bu bilinçli yapıldı. Neden bu zamana kadar tanıştırmadı kendini? Yan yanaydı, yan yanaydı. AB değil de niye ikisi C isimli? Yani AB değil. Neden ikisi?
Evet,
Hayır, böyle bir ihtimal olacağını düşünmediği için insanlar belki de karışık bile olabilir.
adaletsizlik, kesinlikle adaletsizlik. Bunun açığa çıkmasını istiyoruz.
Karışık bile olabilir.
Açığa çıksın, o kişiye hep beraber bu toplulukla gidelim, tebrik edelim.
Yapmışlardır. Evet, varsa bu insan çıksın.
Varsa tebrik edelim. Ama yoksa da bizim oyumuz kimde onu öğrenmek istiyoruz yani.
Çok oldu.
Ben saat 4'te gittim, oradaydı kağıtlar.
Zarfın içinden çıkartıp da geri Nurcan koyan oldu.
Yok. Ben
Evet, isim benzerliğinden çok şaşırdık diyen oldu.
Çok şaşıran öyle öyle diyorlar.
Ben orada görevliydim, şaşırdım diye çok çıktı içeride.
saat 4'e kadar o kağıtlar, o isimler orada kaldı. Saat 4'e kadar. 4'ten gerisini bilemiyorum. Ama yalan söyleyemem.
Vallahi ben
4'e kadar kağıtlar oradaydı.
Seçim pusulaları tabii ki iki tane isim bu kadar benzer yan yana olunca ben de duydum. İnsanlar acaba biz Nurcan'a değil de Nurdan'a mı verdik diye biz de duyduk bunu. Bu kadar isim benzerliği olmaz. Eğer hak, hukuk, adalet varsa bu ülkede gerçekten bu insan hakkının verilmesi lazım. Ve biz arkasındayız. Burada şu anda Ramazan dolayısıyla çok insan yok. Herkes biliyorsun işi gücü var. Ama inanın inanılmaz bir kitlesi var. Ve çok az bir farkla kaybetti. Bu fark kapatılacak.
Hiç yok. Hayır, hayır.
Hayır, hayır. Böyle bir isim hiç görmedik.
Hiç duymadık. Mahallemizde böyle birisi oturuyor.
Hiç görmedik. Yani böyle birisi yok aslında. Ve buradaki azalar da yok.
Altyapısı yok.
Bu azalar da uydurma.
Altyapısı yok. Tanışma yok.
Evet, kesinlikle böyle birisi yok.
Tanışma yok. Altyapısı yok.
Aynen. Yani bu kişiye 750 oy verilmiş.
Evet.
İnsanlar aynen. İnsanlar bilerek vermemiş. Bizim Nurcan diye vermiş bunu.
Tabii.
Bu tür haksızlıklardan dolayı insanlar birbirini öldürüyor.
Evet.
Muhtarlık seçimlerinde görüyorsunuz ülkemizde kan gövdeyi götürüyor. Neden insanlar ölsün? Neden insanların hakkı çalınsın?
Evet, Çarşamba Kumtepe.
Bu insanlar oy verdiyse hata mı etti?
İnsanlar vurgun yaptılar ya. Vurgun yaptılar.
Dürüstçe insan adalet yerini bulsun diye gittiler.
Gösterelim abi onu.
İstedikleri kişiyi seçme haklarını yerinde kullansınlar. İnsanların birbirini öldürmesine, kan akmasına gerek yok. Biz dürüstsüz diye biz hakkımızı savunuyoruz.
Evet.
Hakkımızın yerine getirilmesini istiyoruz.
Bu bir suç zaten.
Sadece bunu yapan sorumluların cezasını almasını istiyoruz. Hak etmeyenlerin
Siz.
Hak, hukuk, adaletin yerine gelmesini istiyoruz.
Evet.
Harf farkıyla, tek bir harf farkıyla yapılan bir haksızlık, yapılan bir hata. Ortada şahsa ait hiçbir şey yok, kendisi yok, görüntüsü yok. Sadece kartları vardı, kağıtları vardı ve bizim kağıtlarımız başka isimlerin altına saklanmıştı.